Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Hemen şöyle. Modelim yine iki ilmekten oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. bir ve iki. Kenar ilmeğimi aldım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada iki ilmeğimin arasından bu şekilde bir tane ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle iki ilmeğimin arasından bir ilmeğimi çıkardım. Bir tane şişime doladım ve buradaki iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğimin arasından bu şekilde bir ilmeğimi çıkarttım. Bir tane şişime doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde bir defa ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde örgümüzün ön yüzünden örebilirsiniz. Ama modelimizin alt kısmı kıvrılma yapmıyor. Sizin tercihinize kalmış. Tekrar iki ilmeğimi ters, iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrar iki ters, iki ilmeğimin arasından bir ilmek, bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve son iki tane ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi. Örgümün arka yüzüne geldim. Şöyle hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra örgümün arka yüzünde olduğum için iki tane ilmeğimi düz ördüm ve ipimi kendimden tarafa aldım. Bakın şuradan baktığımız zaman şu bol olan ilmeğimizi şu şekilde örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum ve burada iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum.
Yani geri ilmeğimi ikiye düşürmüş oldum. Geri tekrar arada iki tane düz ilmeğim var. Örgümün arka yüzünde olduğum için iki tane düz ve yine ipimi kendimden tarafa alıyorum ve bakın gördüğünüz gibi ilmeğimizin birisi bol. Bu bol olan ilmeğimizi örmeden sol şişime alıyor, sağ, sol şişimden sağ şişime alıyorum ve iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz ve yine aynı şekilde bakın kendini gösteriyor, zaten belirtiyor. Hemen örmeden sol şişimden sağ şişime aldım. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. İki ilmeğimi düz ördüm. Yine hemen şekilde ilmeğimi aldım ve iki ilmeğimi ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Hemen şöyle aldım ve son iki tane düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve burada kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ters ilmeğim var. Tekrar iki ters ilmeğimden sonra burada iki düz ilmeğim vardı ve bunun bir tanesini, yani üç tane ters örmüş oldum. Ve bu örmeden almış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir, iki ve üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Pardon, iki ve üç ters, bir düz. Ya bu arka tarafta örmeden aldığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. Diğer üç tane ilmeğimizi ters ve bir ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım ve bir, iki ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters ördüm. Burası kenar olduğu için tekrar bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzünde de üç düz, bir ters olmuş oluyor. Ön yüzünde de üç ters, bir düz olmuş oluyor. Arka yüzünde de üç düz, bir ters, yani tersi olmuş oluyor.
Ve bu son sıramız birinci modelimizin kurulumu bitmiş oldu. Tekrar ikinci kurulumu ilk baştaki gibi yapıyoruz. Yine tekrar burayı da birlikte yapalım. İki ilmeğimi ters ördüm ve burada iki ilmeğimin arasından bir tane ilmeğimi uzattım. Bir tane şişime doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Arada iki ters ilmeğimi ve bu iki ilmeğimin arasından, yani iki ilmeğimin üçüncü ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İki ters, iki ilmeğimin içerisinden bir ilmek, bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm ve yine ipi kendimden tarafa alıyorum. Bu şekilde geniş olan ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime iki ilmeğimi ters örüyorum. İki düz ve bol olan ilmeğimi şu şekilde örmeden alıyorum ve iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ve kenar ilmeğim örgümün ön yüzüne geldim. Yine burada da üç ilmeğimi şöyle ipimi uzatayım. üç ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle iki tanesini hemen göstereyim tekrar daha iyi anlatabilmek adına. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ve iki düz ilmeğimin birini de ters alıyorum ve üç tane ilmeğimi ters örmüş oluyorum. Örgümün arka yüzünde örmeden almış olduğum ilmeğimi burada düz örüyorum. Tekrar iki ters, pardon üç ters ve bir düz. üç ters Ve bir düz olaraktan burayı örüyoruz. Örgümün ön yüzünde üç ters ve bir düz. Ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimden sonra iki düz, bir ters ve diğer orta kısımda bir, iki ve üç düz, bir ters şeklinde örüyoruz. Örgümün arka sırasındayım ve bu da modelimin son sırası olmuş oluyor. üç düz, bir ters. Ve ikinci modelimin ikinci kurulumu da bu şekilde tamamlandı. Tekrar yine örgümün ön yüzünde iki ters ve iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkartıyorum, bir doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte tekrardan aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle modelimin büyük halini de göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Şöyle ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da modelimin ön yüzü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.